Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere ailede mutluluğu yakalamanın formüllerini vermeye çalışacağız. Tabi panorama şeklinde madde madde ele alacağız. Birinci maddede ailemizdeki olan meseleler ailede kalacak. Eğer ailedeki olan meseleler evin dışına çıkacak olursa o ailede huzur olmaz. Peki şöyle bir şey düşünüyoruz. Hiçbir aile veyahut da ailelerde sorun olmadan yaşam olabilir mi? Sorunsuz aile olur mu? Eğer bizler sorunsuz aile istiyorsak o aile cennette vardır. Bu dünyada yoktur değerli kardeşlerim. Sorunlar var. Peki bizler ne yapmamız gerekiyor? O sorunları çözmemiz gerekiyor. Hangi sorun varsa var. O problemleri çözmeye çalışalım. Şeytan ve nefsin istediği en büyük şeylerden biri karıyla kocanın arasını bozmaktır. Hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kadın haksız yere kocasından boşanmak isterse cennetin kokusu 500 seneden ulaşılıyor ya, kokusu 500 senede o kokuyu bile alamaz buyuruyor. Haksız yere boşanmayı istediğinde. Şeytan sabahları avenelerini, yardımcılarını topluyor. Onları gönderiyor. Akşam olduğunda onlar toplanıyor. Biri şöyle diyor.
İşte sen ne yaptın diyor. Ben diyor filanca kişiye yalan konuşturdum. Yalan söylemesini sağladım. Biri böyle diyor. Diğeri ise, diğer şeytan, ben diyor onun başkasına karşı zulümle muamele yapmasını istedim. O da diyor ki tamam olabilir yani. Bir şeyler yapmış ama fazla değil. Öbürü çıkıp diyor ki ben bugün diyor karıyla kocanın arasını bozdum. Onlar diyor birbirlerinden ayrıldılar. Şeytan diyor ki gel ente ente diyor. Benim istediğim sensin diyor. Geliyor ve o şeytanın başına taç giydiriyor. Karı kocanın arası bozulduğunda şeytan uzaktan gülüyor. Hoşuna gidiyor şeytanın. Bizler ise şeytanın hoşuna gidecek şeyleri yapmayalım. Dikkat edelim değerli kardeşlerim. Ailelerde sorun olabilir. Önemli olan o sorunu çözebilme. Hani sahabeler zamanında bir sorun çıkarsa sahabeler Allah'a ve Resulüne giderlerdi. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Bir meselede niza ettiğinizde Allah'a ve Resulüne götürün diyor ayeti kerime. Karı koca varmış. Hiç sorun yaşamamışlar. Koca hanımına demiş ki, hanım gel demiş, peygamberimizin yanına gidiyoruz. Seninle hiç sorun yaşamadık. Demiş boşamaya gideceğim seni peygamberimize. Haşa. Tabi adamlar yani sahabe hanımıyla merdivenden aşağıya inerken yere düşüyor ayağa. Yani bir yere demek ki ya ne diyeyim nasılsa yere düşüyor ve hanımına diyor ki hanım gel eve geri dönüyoruz. Ne için? Bir sorun oldu. Yani ben demiyorum ki ailede sorun olsun ama sorunlar varsa o sorunları çözmeye çalışalım. Peki nasıl yaparız değerli kardeşlerim? Nisa suresini açıp baktığımızda Mevla şöyle buyuruyor. وَاِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ اَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ اَهْلِهَا. Eğer aileler şikak, öyle uygun olmayan şeyler meydana geliyorsa ailelerde, erkek tarafından bir hakem, bir hakim gönderin, kız tarafından da bir hakim gönderin. Allah Teala o iki aileyi birleştirsin buyuruyor. Şimdi bazıları bir mesele olduğunda Anne veyahut da baba diyor ki kızım diyor mecbur musun diyor ya. Bırak diyor kocanı. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Yapmak zor, yıkmak kolay. O ailenin yapılması için nice insanlar araya girdi. Nice insanlar toplandı. Ufak bir mesele için diyor kızım sen ona ne bakıyorsun diyor, sen gel diyor. Zaten bazıları da ne yapıyor daha ilk ailenin başında? Çocuk kızını okutuyor. Diyor ki kızım sen diyor işte kocana muhtaç olma diyor. Ayağının üzerinde kalmayı öğren diyor. Yani ne demek istiyor? Kocan seni boşayacak olursa sen çalışırsın. Sen böyle düşünürsen Allah Teala senin düşündüğün gibi sana verir. Mevla muhafaza eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, ihtilaf çıktığında hemen boşama olmaz. O ne yapacağız? O meseleyi gidermeye çalışacağız. Şimdi bakın dört mesele var burada. Bizler eğer bir ailede ihtilaf çıktığında bir taraftan bir hakem erkek tarafından, kadın tarafından bir hakem, bir hakim gönderirsek dört şey yapmış oluruz. Birincisi sünnete uymuş oluruz. İkincisi Allah'ın yardımı bu yolla talep edilmiş olur. Allah Teala'nın yardımını elde etmiş oluyoruz. Üçüncüsü ise ben şeriatın hükmüne razıyım demiş oluyoruz. Dördüncüsü ise haksızlığa, adaletsizliğe meydan verilmemiş oluyor. Onun için aziz kardeşlerim, ailelerdeki meseleleri evin dışına çıkarmayalım. Biri hanımını boşamış değerli kardeşlerim, bakın. Sormuşlar ne için hanımını boşadın? Demiş ki o benimle hanımımın arasındaydı. İş bitti demiş. Yani şu anda biri hanımını boşayacak olsa 7 mahalle sonra duyarsın. Hiçbir sır saklamayı bilmiyoruz. Allah muhafaza eylesin. Yani yatak odasındaki kalan meseleler yatak odasında kalır. Kimseye gitmez. İslam dini boşamamak için kadını ne yapıyor? İşte engeller koyuyor. Diyor ki boşama hemen. Ne için boşuyorsun diyor. Adam kafası sıkıldı hemen hanımını boşuyor. Böyle bir şey olmaz değerli kardeşlerim. Biraz önceki hadisi okuduk. Bir de erkeklere bir hadis okuyayım. Efendimiz şöyle buyuruyor. Ebgadul halali ilallahi at-talak buyuruyor. Allah Teala'ya en sevimsiz, buğz etmiş olduğu helal nedir? Boşanma. Böyle boşanmaya yeltenmeyelim değerli kardeşlerim. Aileyi mutlu etmek için elimizden gelen şeyleri geride bırakmayalım.